Merhaba, ben avukat Murat Tezcan. Bugün yine bir konuğum var. Ee, Ayşe Altundal. Daha önce e, videosunu izlettirmiştim. Hatırlarsanız yaptığımız e, yarışmanın birincisi. E, çok başarılı genç bir hukukçu ve avukat adayı. Biraz önce kısa bir sohbet ettikten sonra bunu e, anladık. E, kendisiyle de ufacık da olsa bir sohbet edip hem sizleri tanıştırmak istedim hem de e, nasıl bir süreçle videosunu hazırladı, kısaca onu da dinlemek istiyoruz. Yani aslında bu işin bir kamera arkası da var, bir emeği var. E, hem onlardan bahsedip hem de avukatlığa ilişkin neler düşünüyor belki onu konuşuruz. Ondan sonra da e, sizlere veda ederiz. E, Ayşe'yi e, Bilkent Hukuk Fakültesi'nde şu anda dördüncü sınıf öğrencisi ve bu sene de bitiyor değil mi Ayşe?
Evet.
Bir herhangi bir alttan üstten bir şeyler yok.
Yok.
Süper. Dolayısıyla e, bununla ilgili de biraz sohbet edeceğiz. Şimdi isterseniz kısaca ben sorayım. E, şimdi öncelikle çok teşekkür ederim. Yani videon e, hem gelen tepkiler hem ofis içerisinde izleyen arkadaşlarımız hem de daha sonra işte videonun altına yapılan yorumlardan anladığımız üzere çok başarılı bulundu.
Ben teşekkür ederim.
Hatta benim videolarımdan da daha iyi. E, dolayısıyla bu kadar e, güzel bir işi yaptığın, buna çok emek verdiğin ve bunu çok ciddiye aldığın için de çok e, tebrik ederim ve teşekkür ederim yani, sağ ol.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim böyle bir yarışma için.
E, çünkü aslında meslekteki başarıyı da gösteren en önemli şeydir. Ne iş yapıyorsanız yapın, ciddiye alarak yapmakta fayda var. Dolayısıyla hani ben bu ciddiyeti de gördüğüm için de çok ayrıca tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle e, bize kısaca bir anlat. Yani e, videoyu niye çekme, hangi motivasyonla çektin, niye böyle bir şeye katılma ihtiyacı hissettin?
Hı hı.
Onu bir anlat bize. Ondan sonra da e, kısaca bir avukatlıkla ilgili düşüncelerinden de bahset.
Ee, benim öncesinden beri bir video çekme fikrim aslında hep vardı. Kendim için böyle bir YouTube kanalı hukuki konularla ilgili video çekme fikrim vardı. Ee, yani yakın zamana kadar ve bir arkadaşım bu yarışmadan bahsettiği zaman da hemen çok güzel bir adım olduğunu e, düşündüm bu e, fikrim ve hedef. E, ama aklıma hiçbir konu gelmedi açıkçası. Yani hangi konuyla ilgili bir video çekebilirim? Yani koskocaman bir okyanus hukuki konular. Hangisini alıp da e, çekebilirim diye. E, yani bir iki hafta falan sonra e, bu uluslararası vergi hukuku konusu aklıma geldi. Bir hocamın bana önerdiği online e, bir derste öğrenmiştim bu konuyu da. E, tabii sonra oturup hemen bu konuyu bayağı bir e, araştırmaya başladım. Hatta neredeyse kocaman bir kitabı okumam gerekti. Çünkü beş dakikalık bir video için, yani çok büyük bir konuyu beş dakikada anlatmak için aslında çok büyük bilgi sahibi olmak. E, ve oturdum, yazdım yani bir şeyleri, e, nasıl e, konuşacağımla ilgili bir şeyleri ve ha-, aklımda, aklımda da hep fikirler vardı, nerede çekebilirim diye. E, Ankara Kalesi fikri hep vardı çünkü e, kalede bir manzara var ve bir yanda gökdelenler yükseliyor, bir yanda bir e, gecekondular var. E, Bir sosyal anlamda, mali anlamda toplumun durumuyla ilgili bir fikir verdiğini düşündüm. Bir anlamda vergi hukukuyla da bir bağlantısı olduğunu ve bir mesaj verebileceğini düşündüm. Hep aklıma gitti, e, aklıma yani oraya gittiğimde hep aklıma bunlar gelirdi.
Hmm.
E, o yüzden orada böyle bir çekim yaptık. Çok da e, güzel oldu. Yani orayı da ben çok severim.
Evet. Yani o oranın vermiş olduğu hem mesaj hem de manzara çok güzel zaten.
Evet.
Ondan bir şüphe yok. Peki şeyi merak ediyorum. Yani sen bu videoyla birlikte kendini ifade edebilme ve bundan sonraki süreçlerle ilgili de herhangi yani avukatlık yapacaksın anladığım kadarıyla.
Evet.
Bundan sonraki süreçle ilgili planların ne? Hani o süreci nasıl şey yapıyorsun? Bir de ufacık da bir şey daha eklemek istiyorum. Aslında senin söylediğin şeyi aklıma getiriyor. Bu kadar önemli ve çok kapsamlı bir konuyu tabii beş dakikaya sıkıştırmak çok zor bir durum.
Evet.
Tabii ki her yönünü değil, özetleyecek ve bunun özünü çıkartmaya çalışacak ama bu mesleki anlamda da şunu gösteriyor bana göre.
Hı hı.
Burada kanalı çok fazlasıyla genç meslektaşımızın da izlediğini bildiğim için onlara da söylememiz lazım. Ben hem stajyerlerimize hem de genç meslektaşlarımıza şunu her zaman söylerim. Laf salatası yapmayalım.
Evet.
Çünkü işin özünü eğer ortaya koyamıyorsak zaten konuyu tam bilmiyoruz demektir.
Evet.
Hem konuyu bilmiyoruz hem dosyayı bilmiyoruz demektir. Dolayısıyla aslında işin özünü ortaya koymak en değerli şey ve biz de bunu bu yarışmayı planlarken de yine sınırlamamızın yapılmasının en önemli sebebi bunu yapabiliyor mu meslektaşlarımız?
Hı hı.
Daha önceki videoda da aslında bahsettim. Genç meslektaşlarımıza fazlasıyla güvenim arttığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bir konuları çok iyi analiz ettiklerini ve bununla ilgili de çok iyi bir özetleme yapabildiklerini gördüm. Ee, onun için de ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü tam söylediğin gibi bir şeyi iyi bilirsen ancak bunu özünü çıkarabilirsin.
Evet.
Yoksa diğerini yapamazsın.
Hı hı.
Peki avukatlıkla ilgili düşüncen ne? Yani avukatlık mı yapacaksın? Önce biraz önce söylediğin için söyledim ben.
Evet. Evet, aslında ilk başlarda avukatlık düşüncem yoktu.
Hı.
Akademiye yönelmek istiyordum. E, ama fark ettim ki e, yani bir avukat olarak örneğin siz akademik bir çalışmaya baktığınızda bile e, o akademik çalışmayı yapan kişinin aslında pratik hayatta da bir tecrübesi olmuş mu onu önemsiyorsunuz. Çünkü sadece teoride kalmış bir akademisyenin de aslında e, size çok bir yararı olmayabiliyor.
Hı.
Gerçek hayatta neler olduğunu takip etmek gerekiyor ve e, gerçek hayatta çok büyük sorunlar var aslında. Bunları siz kendiniz görüyorsunuz. E, pratik çok daha farklı oluyor.
Pratik farklı tabii ki yani.
E, bu anlamda avukatlık e, da yapabilir miyim diye acaba e, çok düşünceler belirdi ve bunu tecrübe etmek için birkaç yerde aslında yaz stajı yaptım.
Hı.
E, ve gerçekten tam olarak avukatlığı çok sevdiğimi ve istediğimi fark ettim. Bu anlamda deneyimin de çok önemli olduğunu düşünüyorum bir öğrenci için. E, yani yapmak istiyor musun, istiyorum deseniz bile belki onu istemiyorsunuz veya size iyi gelmeyecek.
Evet.
Bunu bilmek için aslında oturup deneyimlemek gerekiyor.
Evet, yani bu bununla ilgili de gerçekten aynı şekilde düşünüyorum. Bu bilincin özellikle yeni meslektaşlarımıza fazlasıyla zaten olduğunu farkındayım.
Hı hı.
Ee, şey noktasında bizim, yani tabii ki ben de böyle milattan önce kalmış bir avukat değilim. Ben de genç bir avukat olarak kendimi tanımlayabilirim ama e, bu kadar e, işte on yılları geçen bir sürede bile e, rahatlıkla çok ciddi farkların e, olduğunu hissedebiliyorum.
Hı hı.
Bu bilinç bizim zamanımızda fazla yoktu. Şimdi ciddi bir yaygın bir durum.
Hı hı.
E, deneyim sahibi olmak. Dolayısıyla yaz staj programları, yaz staja gelen arkadaşlarımızın istekleri.
Hı hı.
Çünkü sürecin içerisinde pratik hayatı doğru düzgün deneyimlemeden sizin hangi mesleğe yöneleceğinizi belirlemeniz de çok doğru değil, çok da uygun da değil. Zaten buna önemli bir fırsat sağlıyor. Biz de kendi ofisimizde yaz dönemlerinde öğrenci arkadaşlarımızı kısa dönemlerle misafir edip onlardan en azından dosyaların bir avukatlık sürecinin nasıl ilerlediğiyle ilgili bilgi sahibi olmalarını istiyoruz ya da umuyoruz daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Ve faydalı da oluyorlar.
Evet.
Daha sonraki süreçlerde bazıları avukatlıkların, avukatlığın, avukatlık mesleğin kendisine uygun olmadığını tespit edip ona göre başka alanlara yönelebiliyor.
Evet.
Ama e, ciddi bir sayıda arkadaşımızın da gerçekten avukatlığın dışarıdan algılandığı gibi bazı tırnak içerisinde kötü e, algısının geçerli olmadığını anlayıp bu mesleğe yöneliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sen de onlardan biri olacaksın inşallah. Ee, biz seni gibi başarılı genç meslektaşları aramızda görmek istiyoruz. Mesleğin ileriye gitmesi açısından da önemli. Tabii ki geliştirerek ve hiç durmadan ilerleyerek. Ee, dolayısıyla tekrar emeklerin için çok teşekkür ederim. Ee, seni diğer izleyicilerimizle de tanıştırmak istedim bu kısa videoda.
Evet.
Umarım e, staj döneminde de e, abi ben buraya gelmeyi düşünüyorum, bir konuşalım dersin. Biz de ona göre bir şey yaparız.
Elbette.
<laughs> Evet, çok teşekkürler. Tekrar teşekkürler Ayşe.